Arkadaşlar bugün sizlerle demirden bir ev yapacağız.
Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bu oyunun adı da Crafting and Building arkadaşlar.
Sevenler yükleyebilir.
Evet.
Bütün bloklarda vardır.
Gerçek Minecraft gibidir yani.
Ama gerçek Minecraft yapmanın da bir yolu var.
Bunun ayarları var. Böyle.
Hatta ben size göstereyim.
Oyundan çıkıyoruz. Ay- ayarlara giriyoruz.
Şurada Golban kaynakları var değil mi?
Evet.
Şurada e, oyundan çıkınca ayarlar var. Golban kaynaklarına tıklıyoruz ve şurada artı var değil mi? Ona tıklayın. Normal Minecraft olur.
Evet. Şu an demirden bir ev yapıyoruz arkadaşlar.
Ama evimiz biraz büyük olacak.
Evet. Şekli de normal bir ev büyüklüğünde değil. Çok büyük yapıyoruz. Anlamışsınızdır zaten.
Arkadaşlar yorumlara da ev nasıl olmuş diye yazabilirsiniz.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu arada İngilizce bilenler var mı aranızdan? I am Hakan. Bunun anlamı ne? Yorumlara bekliyorum.
Arkadaşlar bazen böyle olabiliyor, tıklayabiliyorum da.
Aynen. Böyle sorunlar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Oyuna devam ettik.
Arkadaşlar evimiz biraz da tuzaklı olacak.
Evet, tuzak da koyabiliriz. Devam ediyoruz. Yine oldu.
Arkadaşlar bu telefonda bazen böyle şeyler olabiliyor.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Videoya katılmayı da unutmayın. Evimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar bunu yapmamın nedeni pencerelerin yerleri olması için.
Aynen. Şöyle oldu.
Evi ayarlamayı en son yapacağım arkadaşlar.
Başla. Arkadaşlar o sesler kardeşim ses yapıyor da biraz üzgünüm bunun için. Arkadaşlar bu arada bu evin aynısını siz de bu oyunu yükleyip yapabilirsiniz oyun yoksa sizde. İki tane duvarımız bitti. Camları saymazsak yani. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kardeşim bir sorun çıkardı da. Üçüncü duvar da bitti. Camları yine saymazsak tabii. Arkadaşlar bu evi tavsiye ederim. Güzel bir ev yapacağız. Ama siz istiyorsanız elmas bloktan da yapabilirsiniz.
Arkadaşlar başka bölümlerde zümrüt evler de yapabiliriz. Elmastan da yapabiliriz.
Reklam çıktı arkadaşlar.
Elim çıkma tuşuna değdi arkadaşlar yanlışlıkla. Tekrar giriyorum.
Arkadaşlar bu arada girdiğimizde o kutu çıkacak gerçek Minecraft gibi. Giriyoruz.
Bu arada arkadaşlar bir günde iki video çekiyoruz biz.
Evet. Şu an kafa topu videomuzda var.
Arkadaşlar bu videoları siz de yapabilmeniz için çekiyoruz.
Aynen. Arkadaşlar bu arada kafa topu ıı, videomuza ulaşabilirsiniz.
Bir önceki videoydu.
Evet. Birinci videomuz oydu.
Bir el turnuva oynadık.
Gerçekten çok iyiydi. Çok heyecanlıydı.
Bu arada kanalımın ismi arkadaşlar Hakan ve Uğraz. Kuzenimin adı Uğraz değil de. Devam ediyoruz. Galiba bütün duvarlarımız bitti.
Bir tane duvarımız daha kaldı.
Ha, şimdi gördüm Yiğit'ciğim. Devam edelim.
Aslında bunun e, duvarlarını yapmak kolay ama tavanını yapmak zor.
Aynen. İçi de biraz zaman alacak.
Tavanıyla yerleri çok zaman alır.
Arkadaşlar siz isterseniz yerleri yapın ama biz yerleri yapmayacağız. Uğraşmayacağız yani. Siz isterseniz yapın ama.
Arkadaşlar bu bölüm yerleri yapmayacağız. Öbür bir bölüm yerleri yaparız.
Aynen. Duvarlara devam ediyoruz. Bu duvarımız da bitmek üzere. Ve bitti. Güneş batıyor.
Arkadaşlar öbür bölüm tavanı ve e, şeylerini yapacağız ama camları da yapıp bu bölüme bırakıyoruz.
Evet. İçini ve tavanı yerleri öbür videoda arkadaşlar. Bu videoya on bin like gelirse diğer videomuz daha güzel olacak.
Bir de çok mutlu oluruz.
Evet. Bizi mutlu edersiniz, biz de sizi mutlu ederiz. Arkadaşlar camlarımız da bitti. Bu videonun sonuna geldik.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Katılmayı da unutmayın ha.